Rafet El Roman müzik kariyeri dışında özel hayatıyla da dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış bir isim. Yüzünde yaptırdığı değişikliklerle herkesi şaşkına çeviren ünlü şarkıcı yine bir estetik kaosuyla gündemde. Botoks yaptırdığını itiraf eden Rafet El Roman pişmanlığını duyurdu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Romantik şarkılarla Türkçe slow pop dünyasına yön vermiş isimlerden biri olarak değerlendirilen Rafet El Roman, doksanlardan bu yana müzik listelerimizin vazgeçilmezi. Amerika, Yalancı Şahidim, Yanımda Kal gibi birbirinden unutulmaz parçalarla hafızalarımıza kazınan ünlü şarkıcı sadece kariyeriyle ön planda değil biliyorsunuz ki. Kendisi aşk hayatı, sosyal medyadaki mesajlaşma ifşalarıyla da magazine gündem olmuştu hatırlarsanız. Hatta bir dönem kısırlaştırma ameliyatı olduğunu söyleyerek herkesi şaşkına çevirmişti. Sesiyle birçok kişinin gönlünü fethetmeyi başaran Rafet El Roman son günlerde estetik haberiyle gündemde. Hatta onun için estetik mağduru desek de olur. Yüzündeki değişimle sosyal medyada gündem olan başarılı şarkıcının son hali çok konuşuldu. Hakkındaki estetik iddialarına yanıt veren El Roman, "Yaptırsam şu koca burnumu yaptırırım, lanet olsun doğuştan karizmatiyim" demişti. Ünlü şarkıcının gündeme damga vuran röportajını şöyle bırakıyoruz.
İnan artık seni hiç istemiyorum. O eskidendi, artık hepsi bitti. Bu şarkıyı yazdım.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.